Ben mi? Buyurun hakim bey.
Memnun musun durumundan?
Anlamadım. Memnun mu? Hakim bey, bu sizin öyle zannettiğiniz gibi bir şey değil. Bu kabus gibi bir şey. Yani bırakın kabusu, karabasan. Üstüme inme inecek diye korkuyorum. Ben günlerdir uyuyamıyorum. Saçma sapan bir durum. Yani aklımı kaçıracağım yemin ederim.
İki kadını da dinledikten sonra ben de anladım bunu zaten.
Değil mi? Değil mi? Belli oluyor değil mi? Belli oluyor.
Oğlum senin durumun çok zor. Ama ortada bir gerçek var. Bizim kararımızdan daha önemlisi senin seçimin.
Benim seçimim mi?
Birinden birini seçmen lazım oğlum.
Seçmem mi lazım? Ama niye ki? Olmaz ki hakim amca.
Amcaymış. Ben senin abin sayılırım.
Haklısınız hakim abi, özür dilerim. Peki ben seçmesem olmuyor mu?
Eğer öyle olsaydı burada işiniz neydi?
O da doğru. İlla birini seç diyorsunuz yani.
Bunu ben demiyorum. Medeni kanun diyor. Sadece bir karın olabilir. Aksi düşünülemez bile.
Evet. Elbette. Zaten olması gereken de o. Doğrusu o. Ama nasıl yani? Nasıl olacak? Hakim abi? Siz niye karar vermiyorsunuz hakim abi?
Tabii ki karar veririz biz. Ama oğlum senin bu davan emsali olmayan bir dava. Çok uzun sürebilir. İki ateş arasında sen kalacaksın. Kabus bir an evvel bitsin istiyorsan seçimini derhal yap. Karar senin.
Yok ya.